Bir birler yan yana gelse kuvvetini şimdi nasıl anlamalıyız? Bir birler yan yana bir çizgi üstünde gelse, oraya dikkat etmek lazım. Orada o birbirlere kuvvet veren bir birler değil, birbirleri birleştiren çizgidir. Şimdi yarım metre yukarıda bir tane bir, iki metre bu tarafta bir, bilmem ne bir, milyon tane bir koy. Neye yarar bunlar? Hepsi birdir. Ama bunları bir çizgi üstünde yan yana koydun mu bin yüz on bir eder dört tanesi. İki tanesi yüz on bir eder. Orada çok cali bir dikkat şeyler var. Üzerine konuşulması lazım gelen. bin yüz on bir. Bin rakamında ne değişiklik var? Yani rakam olarak, yazı olarak, şekil olarak birlerdeki birle binlerdeki bir arasında bir fark var mı? Yok. İkisi de aynı karakteri gösteriyor. Birer çizgi. Birini bir, öbürünü bin yapan sır nedir? Bir olan fedakarlık ediyor. Ben de senin gibi eni boyu olmuyorum, bir çizgiden ibaretim ama bana bura yeter, sen bana bas yukarı çık. Oraya biri basıyor, on oluyor. Ona da bir tanesi basıyor, yüz oluyor. Ona da bir tane bin oluyor. Yani orada fena sırrının hakikati görünüyor. Yoksa rakam olarak, yazı olarak, şekil olarak dört tane bir, hepsi aynı. Ama birisi tam feragat ediyor. Bana bir yeter diyor. Yeter ki davamız büyüsün. Sen çık on ol. Öbürü öbürüne diyor çık sen yüz ol. Öbürü de öbürüne diyor ki bas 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 sen de bin ol. Yoksa hepsi aynı. O bin yüz on bir bir çizgi. Kimdir o çizgi? O çizgi mananın hakikatini kendinden, kendisinde taşıyan insandır işte. Her bir davanın bir şahs-ı manevisinin mümessili vardır. Her bir davanın. Müsbetse müsbet, menfi ise menfi bir davanın şahs-ı manesinin fert olan, insan olan bir mümessili vardır. Ama bilir kendisini ama bilmez. Yani şimdi Troçki'nin böyle bir maneviyatı var da kendisinin Rus ihtilalinin e, şeyi organizatörü olduğunu bildiğini kabul etmek mümkün mü? Değil. Ama o işin mantığının ustası, oranın yapıcısı, fikir babası. Şahs-ı manevinin mümessili o.
Troçki öyle. Ondan sonra işte Lenin öyle, Stalin öyle. Hulasa her bir davanın şahs-ı manevisinin mümessili var. Orada o çizgi o şahs-ı manevinin mümessilidir. Eğer o olmasa o birlerin hiçbir kıymeti olmaz. Bir arada gelmezler zaten.